Izgara köfte, antrikot, dana biftek, şalgam gider. Biranın yanında kalamar, sosis ızgara, ızgara patates, mide dolma, cips, fıstık gider biranın yanında. <clears throat> Viskinin yanında Antep fıstıklı Nestle damak çikolata, meyve tabağı, bunlar gider. Yani kalkıp rakının yanına portakal gitmez. Rakının yanında cacık gitmez. Bir de bütün alkollerin yanında sigara gider. 1 litre bira içtim kardeşim.